Korunma Duası. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bismillahi Allahu Ekber. En büyük olan Allah'ın adıyla. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Nefsime, dinime, aileme, çocuklarıma, malıma, dostlarıma, onların dinlerine, mallarına bin kere Bismillahi Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Nefsime, dinime, aileme, çocuklarıma, malıma, dostlarıma, onların dinlerine, mallarına milyon kere Bismillahi Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Nefsime, dinime, aileme, çocuklarıma, malıma, dostlarıma, onların dinlerine, mallarına milyar kere La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Büyük ve yüce olan Allah'tan başka güç ve kuvvet sahibi yoktur. Allah'ın adıyla, Allah ile, Allah'tan, Allah'a doğru, Allah için, Allah'ta, La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Büyük ve yüce olan Allah'tan başka güç ve kuvvet sahibi yoktur. Dinime, nefsime, çocuklarıma Bismillah, malıma ve aileme Bismillah, Rabbimin bana verdiği her şeye Bismillah. Yedi kat göğün Rabbi, yedi kat yerin Rabbi ve büyük arşın Rabbi olan Allah'ın adıyla, büyük olan Allah'ın adıyla, ismiyle birlikte olana gökte ve yerde kimsenin zarar veremediği, her şeyi işiten ve bilen Allah'ın adıyla, yerde ve gökte isimlerin en hayırlısı Allah'ın ismiyle, Allah'ın ismiyle başlıyorum ve onunla bitiriyorum. Allah, Allah, Allah. Allah benim Rabbimdir. Ona hiçbir şeyi ortak koşmam. İsimlerin en hayırlısı Allah'ın adıyla, yerin ve göğün Rabbi olan Allah'ın adıyla, şifa veren Allah'ın adıyla, her şeye yeten Allah'ın adıyla, afiyet veren Allah'ın adıyla, yerde ve gökte ismiyle beraber hiçbir şeyin zarar veremediği, her şeyi işiten ve bilen Allah'ın adıyla. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
O, korktuğumuz ve çekindiğimiz her şeyden çok yüce ve daha büyüktür. Ben şahitlik ederim ki ondan başka ilah yoktur. Tektir, ortağı yoktur. Mülk O'nundur, hamd O'nadır. O'nun her şeye gücü yeter. Ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun doğru sözlü, güvenilir bir kulu ve elçisidir. Amin.